Yani çünkü burada gelenin bir şekilde
Konya'nın Çumra ilçesinde bulunan Anadolu'da ilk kentleşme modellerinden olan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Çatalhöyük'teki kazılar 61 yıldır devam ediyor.
94-95'te bunu tartışmıştık. Burası boş alan geliyor.
Böyle gözüküyor.
Buradan geliyor.
9000 yıllık yerleşim yerinde yeni bir mahallenin izlerine rastlandı. Kazı Başkanı Doçent Doktor Ali Umut Türkcan, yeni kazdıkları alanda sokak olgusunun görüldüğünü ve ikinci bir mahalleyi ortaya çıkardıklarını söyledi.
Çatalhöyük dünyanın göz bebeği olan bir yer ve Türkiye'nin de gösterdiği ilgiyle karşılığını verecek önemli bir yerleşme. Ve bir şey daha vurgulamamız gerekiyor. 1960'lardan beri kentleşmenin tarihinde hep ilk kent olarak geçiyordu ama bu son senelerde, son dönemlerde biraz daha sadece burayı bir yerleşme gibi düşünmeye başlamıştık. Bunun yeniden vurgulanması lazım. Burası sadece büyüklüğüyle ve nüfusuyla değil, özellikle varlıklarıyla da ve kültürüyle de bir kent kültürünü başlatan bir merkez olduğunu söylememiz mümkün.
Bugüne kadar Çatalhöyük'ün sadece %6'sı kazılabildi. Şimdi Çatalhöyük'le Göbekli Tepe arasında bir bağ da olduğuna inanılıyor.
Göbekli Tepe ile Çatalhöyük arasında herhangi bir taşıyıcı göremiyoruz. Taşıyıcı şey şu, aralarındaki ilişki. Bu ilişkiyi yeniden düşünmemiz gerekiyor. Çünkü Göbekli Tepe ile Çatalhöyük arasında o duvar resimlerindeki benzer sahneler, acaba nasıl bir bağları vardı? Bunu yeniden tartışmamız gerekiyor. Bu resim sanatı üzerinden.
Çatalhöyük'ün sadece Konya ve Türkiye değil, bütün dünyanın en önemli kültürel miraslarından biri olduğunu kaydeden Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Çatalhöyük'ün tanıtımı için büyük yatırımlar yapıldığını söyledi.
Burası UNESCO Dünya Mirası listesinde Türkiye'nin en önemli kültür varlıklarından birisi. Çünkü insanlığın ilk yerleşim alanı Çatalhöyük olduğu artık belgelerle ispatlanmış durumda. İnsanlar bu arada birlikte yaşamayı, birlikte üretmeyi, birlikte savunmayı öğrenmişler. İlk ateşin kullanıldığı, ilk yemeğin pişirildiği yer Çatalhöyük. Bu manada bizim için çok önemli bir kültür mirası. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Çatalhöyük'ü tanıtmak adına biz de önemli yatırımlar yapıyoruz. İnşallah yakın zamanda geldiğinizde karşılama merkezimiz sizlere hizmet etmiş olacak. Çatalhöyük'ü bir önemsememizin nedeni de Konya 10.000 yıldır şehir kültürünü korumayı başarmış. Bunu genetik olarak nesilden nesile aktarmış.